Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın Musa Anter cinayetini nasıl planladığına ilişkin MİT'e ifade verdiği ortaya çıktı. İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in talebi üzerine Ergenekon Mahkemesi'ne ulaşan tutanaklarda Yeşil, Musa Anter'i nasıl öldürdüğünü bin dokuz yüz doksan beş yılında MİT'e tek tek anlatmış. P K K Merkez Komite üyesi aracılığıyla Anter'i Diyarbakır'a çağırdığını belirten Yeşil, o sırada Anter'in yanında bulunan Orhan Miroğlu'nu olayın P K K'ya yıkılması için sağ bıraktığını anlatıyor.
Birçok faili meçhul cinayette adı geçen Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın Musa Anter cinayetini nasıl planladığına ilişkin ifadesi ortaya çıktı. Yeşil, bin dokuz yüz doksan beş yılında MİT'e verdiği ifadesinde Musa Anter'i Diyarbakır'a getirmesi için bir P K K Merkez Komite üyesini kullandığını, eski taraf yazarı Orhan Miroğlu'nu ise kasten yaralı bıraktığını açıklıyor. Miroğlu'nu yaralı bırakmasının nedeni ise cinayeti P K K'ya yıkmak. Mahmut Yıldırım'ın Ocak bin dokuz yüz doksan beşte Ankara'da MİT'e verdiği ifade tutanağı Ergenekon Mahkemesi'ne gönderildi. İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in talebi üzerine gönderilen ifade tutanaklarında Yeşil, doksanlı yıllarda işlenen faili meçhul cinayetler ve kontrgerilla yapılanması hakkında önemli bilgiler ifşa ediyor. Yeşil, Musa Anter cinayetine dair ayrıntıları da ifadesinde anlatıyor. yirmi Eylül bin dokuz yüz doksan iki günü silahla vurularak öldürülen Musa Anter'i Diyarbakır'a kendisinin getirttiğini belirten Yeşil, bunun için de bir P K K Merkez Komite üyesini kullandığını açıklıyor. Musa Anter'le çok iyi görüşen bir P K K Merkez Komite üyesini Musa Anter'le telefonda görüştürerek Diyarbakır'a getirttim. Söz konusu şahsa Musa Anter'in kaldığı büyük oteli tekrar aratarak ben gelemiyorum, sana bir adam gönderiyorum, seni alsın yanıma gelsin dedirttim. Yeşil ifadesinde P K K Merkez Komite üyesinin ismini vermedi. P K K'lı yerine Anter'i otelden aldırdığı kişinin kim olduğunu da açıklamadı. Yeşil'in açıkladığı önemli bir bilgi de eski Taraf Gazetesi yazarı Orhan Miroğlu ile ilgili. Mahmut Yıldırım saldırıda yaralanan Miroğlu'nu kasten öldürmediğini açıklıyor. Orhan Miroğlu'nu ismen tanımadığını gıyaben bildiğini, olayın detayını sorguda anlatması, eylemin P K K'ya yıkılması ve sorgunun da bunu tamamlaması için sağ bıraktığını. Musa Anter öldürüldüğü sırada yanındaki tek kişi Orhan Miroğlu'ydu. Ancak Miroğlu cinayetin ayrıntılarını hiç açıklamadı. Miroğlu saldırıdan sonra kendisini polislerin kurtardığını söylemiş ve polislere teşekkür etmişti. Ergenekon tutuklusu Profesör Doktor Yalçın Küçük, cinayet günü Musa Anter'in kimseye haber verilmeden Orhan Miroğlu tarafından götürüldüğünü yazdı.
Mecliste bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan Faili Meçhul Cinayetleri Araştırma Komisyonu'na defalarca çağrılan Miroğlu ifade vermeye gitmemişti. Miroğlu cinayetten üç gün sonra polise verdiği ifadede Anter'le birlikte büyük otelden kendilerini genç bir kişinin aldığını, ancak kendilerini alan kişinin ismini sormadığını iddia etmişti. Yeşil aynı sorguda İran uyruklu Asgar Simitko'yla Lazım Esmaili'nin on beş Ocak bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da öldürülmesi olayının polislerce yapılmış olabileceğini belirtti. Yeşil aynı ifadesinde şu an B D P milletvekili olan Sırrı Sakık'la görüşmeyi planladığını, görüşme iptal olunca o gece Sırrı Sakık'ın kardeşi Mahmut'la yemeğe çıktığını anlattı. Yeşil, Sakıklarla neden buluştuğunu ve neler konuştuğunu ise belirtmedi.